Turgut Reis'in yeni sağlık kurumu açıldı. Uzman doktor kadromuzla hizmetinizdeyiz.
Türkiye genelinde elli dokuz şubesi bulunan Kahve Diyarı işletmesinin altmışıncı şubesi Yalıkavak beldesinde hizmete girdi. Yalıkavak Çarşı içinde hizmete giren altmışıncı şubenin açılışını Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan yaptı. Açılış öncesinde Yalıkavaklı vatandaşlara çeşitli yiyecek ve içecek ikramları yapıldı. Çok sayıda kişinin katıldığı açılış töreninde Kent Haber'e bilgiler veren altmışıncı şubenin işletmecisi Koray Yılmaz, Yalıkavaklı vatandaşlara en iyi şekilde hizmet vereceklerini ifade ederek şunları söyledi.
Kafeterya işine merak saldım ve bir kafeterya açtım. Bundan Ekim ayında geçen sene. Ee, bir franchising daha almayı düşündük. Franchising e, alıp Kahve Diyarı diye ailesine katıldık.
Kahve Diyarı'nın şubesi mi bu? Yalıkavak
Evet, Kahve Diyarı Yalıkavak şubesini açtık. Kahve Diyarı'na özel e, pastaları, gerek çikolataları, gerek e, aromalı Türk kahveleriyle, gerek e, espresso çeşitleriyle e, Yalıkavak ve Bodrum'daki e, tüm müşterilerimizi Yalıkavak Kahve Diyarı'na davet ediyorum.
Açılışta bir konuşma yapan Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan, Bodrum'un bütün dünyaya mal olmuş bir kent olduğunu ifade ederek şunları söyledi.
İsmiyle, kültürüyle, tarihiyle, coğrafyasıyla, iklimiyle, insanıyla Bodrumlu insanımıza da misafirlerimize de çok kaliteli yerler gerekiyor. Kaliteden kesinlikle ödün vermememiz lazım bizim. Onun için böyle bir tesisin açılmış olması gerçekten bizleri memnun ediyor. Çünkü burada gerçekten bir kalite var. Ee, Yalıkavağımıza, Bodrum'umuza, turizmimize inşallah çok yararlı olacaktır. Diğer işletmelerimize de kalitesiyle, hizmetiyle örnek olacaktır. İş yerlerimizi görüyoruz. Hep yabancı dille yazılmış levhalar var, yabancı isimler var. Bundan üzüntü duyuyoruz. Bir kampanya başlattık. Bütün iş yerlerimiz Türkçe isim kullansınlar. Bu işletmemizin isminin de Türkçe olması bizleri çok memnun etti. İnşallah bu konuda da bir duyarlılık oluşacaktır. Çünkü bizim Türkçemiz çok zengin bir dil, çok köklü bir dil. Ee, bu vesileyle de bu konunun önemini bir kez daha vurgulamak istiyorum.
Kahve Diyarı işletmesinin sahibi Emrullah İşlek ise altmışıncı şubeyi Yalıkavak beldesinde açmaktan dolayı mutlu olduklarını belirterek şöyle konuştu.
Şu anda imza attığımız yetmiş dördüncü şubemiz bizim imza attığımız, fakat e, açılan şubemiz altmışıncı şubemiz olmuş oldu Yalıkavak.
Yal- Şimdi Yalıkavak'ı biliyorsunuz zaten Bodrum'un en güzel ilçelerinden biri. Gerçekten e, hem ülkemize hem buraya da çok faydalı bir yer olacak. Markaların gelmesiyle e, daha da güzelleşecek Yalıkavak'ımız. İnşallah burada da vatandaşlarımıza hizmet vermeyi hedefliyoruz.
Yalıkavak Belediye Başkanı Mustafa Saruhan, Yalıkavak beldesinin turizm beldesi olduğunu hatırlatarak bizim buradaki asıl amacımız kaliteli, önce insan diyen işletmelerin çoğalması. Böyle bir işletmenin Yalıkavak'a hayırlı olmasını diliyorum şeklinde konuştu.
Kardeşlerimiz de e, böyle bir kahve diyarı adı altında güzel bir mekan açtılar. Yalıkavak'ın adına yakışır bir şekilde, Bodrum'a yakışır bir şekilde. Ümit ediyorum e, onlar için hayırlı olur. Bol kazançlar diliyorum. Bu gibi e, elit zinciri olan firmaların bölgemizde olması ve e, buraya gelen yerli yabancı burada yaşayan herkese hizmet vermesi, kaliteli hizmetin verilmesi. Çünkü artık e, toplumlar en iyisine layıklar diye düşünüyorum. Özellikle Türk halkı bunu en iyi biçimde hak ediyor. Biz de buradan, çünkü yöremize her e, ilimizden hatta uluslararası vatandaşlarımız geliyor. Bu hizmeti layık oldukları şekilde verebilmemizdir.
Daha sonra Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan ve işletme yetkilileri açılış kurdelesini kesti. Açılışa BOSİAD Başkanı Mustafa Er başta olmak üzere çok sayıda işletmecinin de katıldığı görüldü.